Beraber seyrediyorduk. Abdülkadir uzun bir sakatlıktan sonra değil mi?
Fazla bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
Uzun bir sakatlıktan döndü çıktı.
İnşallah çıkmaz ama fazla bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
İnşallah çıkmaz.
Çünkü şu var.
Genç bir oyuncu.
Kanının son damlasına kadar müdahale etti. Sakatlandı. Kanının son damlasına kadar.
Golde.
Yani adalesini zorladı, vücudu zorladı, beyni zorladı. Zorladı, işi bitirdi. Hani işte yerli oyuncu var ya, hani o memleket, yabancıdan onu beklemeyebilirsin. Kolay pozisyon değil.
Herkes sokmaz ayağını oraya.
Karşında kaleci var. Ayağın bile kırılır. Evet. Onun da kırılır, senin de kırılır. Evet.
İkisi de sakatlandı zaten.
İkisi de gecikti pozisyona. Evet. Fakat Ömür ne olursa olsun ayağını soktu. Patır kütür gol oldu.
Çabuk ya bir de kısa. Onun faydasını da gördü hocam.
Evet yani her şey olurdu.
Sakatlanma pahasına evet.
Allah muhafaza. Allah muhafaza her şey olurdu.
Evet, aynen.
Hocam Zeki Uzundurukan Zorbay Küçük'e yüklendi. Şimdi konuşacağız birazdan. Detaylandıracağız. İlk konuşmasının ilk bölümünde hakemin bugün kötü bir yönetim sergilediğini söyledi. Pozisyonları konuşacağız. Sizlerden de bakıyorum. Çok soru geliyor. İki maça yönelik de, Fenerbahçe maçına yönelik de, Trabzonspor maçına yönelik de hepsini konuşacağımızı Erman Toroğlu'nun da bu pozisyonlara ilişkin yorumlarını sizlerle paylaşacağını anlatalım ama
Bugün hakem makem bakacağız da yalnız bugün iki tane sınıfta kalan adam var abi. Biri Ozan Tufan, biri Guilherme abi? Olacak şey değil ya. Olacak şey değil. Olacak iş mi? İkisi de takımlarını sattılar. Hani mecazi manada. Günah değil mi ya bu kadar hastalıktan sonra o takımınızı 10 kişi bırakıyorsunuz, bu hallere düşürüyorsunuz. Ozan Tufan 100 kilo olmuş.
birisi 13, diğeri 41. dakika.
Ayıp. İkisi de, öteki de öyle. Sarı kartın var, ne işin var oralarda? Ne işin var o hareketi yapıyorsun? Hakem dersen kolay. Tartışacağız, göstereceğiz pozisyonu.
Peki sizin hocam yani uzun bir süre, nereden baksanız 3 aya yakın bir süreden sonra döndü takımlar futbola. 7 gol var. İşte penaltı pozisyonları var, kırmızı kartlar var. Genel kalite olarak elbette çok şey beklemek haksızlık olabilir ama nasıl, umduğunuz gibi mi döndü takımlar? Kimi daha önde gördünüz? Fiziksel kalite, uyum, ritim. Neler düşünüyorsunuz şu ilk iki maç uzun bir aradan sonra?
Hocam, bu yaşıma geldim. Böyle bir olay yaşamadım. Kimse yaşamadı. Böyle yaşanan bir 3 aydan sonra 4 takımın şu mücadeleyi yapması güzel bir olay. Ha eksikleri yok mu? Var. Ama kolay bir iş değil çıktıkları iş. 4 takımı da tebrik ederim. Ha eksikleri fazlaları var. Yok. Şimdi konuşacağım. Mesela Trabzon teknik direktörü. Bu maç biterse düşseydi Bayağı bir hesap verildi hocam. Biz maçı seyrettik, o da kenardan seyretti. Senin 5 oyuncu değişiklik hakkın var. 2-1 öndesin. Daha evvel hakim olacaksın maça. Bu maçı aldın tamam da yarın bir gün yanarsan hesap sorarlar. Bugün direkten döndün. Bakma sen Trabzon'da oyuncuların bazıları iyi işler yaptılar şu bu ama teknik adam olarak ağırlığını koyamıyor henüz.
Şu konuda katılıyorum hocam size. Guilherme'nin sarı kartında Castro üzerine oynuyordu mesela.
Teknik adam olarak koyamıyor ağırlığını. Maça doğru bak hoca sana şöyle söyleyeyim. Bir teknik adam aynı hakem gibi. Mesela ben hakemlere bakıyorum bazen maça dalıyorlar, maçla gidiyorlar. Futbolcu gidiyor, hakem diyor. Hayır abi, futbolcu böyle giderken sen şöyle gideceksin. Teknik direktörleri de bazı, teknikleri bazen öyle. Maça dalıp gidiyorlar abi, böyle gidiyorlar. Yanında birileri yok. Bir dakika arkadaş ya ne yapıyorsun bak. Şu aşamada gel bunu yapalım.
Şimdi
Gel şunu yapalım. Adam yanında yok. O kalite bir adam yok. Net söylüyorum. Uyandıracaksın, dürteceksin.
hocam
Hemşerim kendine gel bak gidiyoruz ya. 2-1 öndesin. Göztepe'yle oynuyorsun. Göztepe seni silkelemeye başladı. Sağdan soldan esrara bin. Artık orada sen sahneye çık. Sen sahneye çıkmadın. Bak mesela Abdülkadir çıktı. Şorlot çıktı. 70 metre top sürdü.
şu konuda destek vereyim size hocam.
Döndü maç.
Nwakaeme çıkarken sistem etti. Çünkü Nwakaeme'nin en büyük özelliğini burada yüzlerce kere anlattık biliyorsun hocam.
Biliyorum, gördüm.
Oyunun sonlarında herkes yorulduktan sonra sahneye çıkıp slalom çalımlarıyla birlikte gol ya da asistler yapıyor uzatma dakikalarında, son dakikalar.
Sosa'nın yaptığını gördün mü?
Sosa'nın derken?
Ya.
Ya ha tabii Sosa olunca.
Nwakaeme çıldırmış giderken Sosa geldi tribünden.
Ya tabii tabii.
Tribünde, yok yok tribünde
Anladı faciayı,
Tabii.
hemen
anladı.
Tabii tabii. Tabii o ayrı.
Ya ne yapıyorsun gel artık aslanım dedi. Helal olsun arkadaş.
Tabii.
Kaptan da değil öyle olur.
Sosa tam bir maestro ya. Yani sahadaki teknik direktör aslında. İşte Hüseyin Çimşir'in bu kadar başarılı olmasının arkasında aslında Sosa'nın da rolü büyük. Sosa olmayınca sınıf.
Bak bu maçta Hüseyin Çimşir sınıfta kaldı. Ha takımını iyi hazırlamış.
Sosa yoktu sahada.
Mücadele gücü iyi, fizik gücü ona bir şey demiyorum ama teknik olarak filan sınıfta kaldı hocam.
Tabii tabii. Birçok yönden.
bir virgül koyalım o zaman. Ahmet Başkan İzmir'de Sefer Ayça'nın yanındaymış Ahmet Ağaoğlu.
Galipken konuşacaksın bunları. Mağlup olduğu zaman herkes konuşur.
Bakalım Sayın Başkan neler söyleyecek. Buradan selamlarımızı gönderelim. 3 ay sonra çok kritik bir galibiyet. İzmir deplasmanında 3 gollü galibiyet. Şüphesiz keyiflidir. Hem bugüne ilişkin hem salı gününe ilişkin görüşlerini almak isteriz, öğrenmek isteriz.
Hı. Evet, Trabzon Başkanı Ahmet Ağaoğlu yanımızda şu anda Ender Bilgin, siz de belirttiğiniz gibi tebrik ediyorlar ilk önce ve bu akşamı da 85 gün sonra ve de Salı günkü maçı değerlendirmemizi rica ediyoruz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani 85 gündür bugünü bekliyorduk.
Evet.
Yani ben Maçlar tehir edildiği günden bu yana hep bu ligin oynanacağını ve oynanarak biteceği inancını taşıdım. Eğer farkındaysanız da zaten bu konuyla alakalı olarak yorum yapmayan, spekülasyon yapmayan, sadece otoritelerin vereceği kararı bekleyen birkaç kulüpten birisiydi Trabzonspor. Şükürler olsun bir kere tekrar futbola başladık. Ülkede hayat bazı kısıntılarla da olsa ve ismi yeni normal olarak adlandırılsa da normale yakın bir hayat yaşamaya başladık. O açıdan da bugün bu maç her yönüyle çok önemliydi. Ben bu maçın ligin ilk maçı olduğunu tahmin ediyordum ama öyle değilmiş galiba. Çünkü yayıncı kuruluş ikinci kanaldan yayınlamış bizim maçımızı. Yani liderin maçını ikinci kanaldan yayınlamak, lig liderinin maçını ikinci kanaldan yayınlamak ve zaten mücadeleyi de gördünüz. Yani bunun çok zorlu geçeceğini hepimiz de biliyorduk. Nasıl bir düşüncenin ürünüdür? Nasıl böyle bir karar verildi? Gerçekten ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Bunlar hoş şeyler değiller. Lider kim olursa olsun lidere saygı göstermek zorundasınız. Fenerbahçe olur, Beşiktaş olur, Galatasaray olur, Trabzonspor olur. Lider maçını oynuyorsa liderin maçı birinci kanaldan verilir. Biz 30-40 yıllık yöneticilik hayatımızda böyle gördük. Uygulamalar da böyleydi. Doğrusu da budur. Öyle ümit ediyorum ki yayıncı kuruluş hani bunu birkaç defa dile getirdik ama tatmin edici bir cevap alamadık. Daha doğrusu bu şekilde planlandı diye bir cevap aldık ama neden o şekilde planlandığının cevabını üyeleriyle, dekoder alan üyeleriyle, takım taraftarlarıyla herhalde bugün ilerleyen saatlerde veya bu gece ilerleyen saatlerde bununla alakalı olarak bir açıklama yapar da biz de rahatlarız inşallah. Mücadeleye dönecek olursak çok zorlu bir mücadeleydi. Hepinizin bildiği gibi Göztepe'nin müthiş bir seyircisi var. Biz burada gerçekten Göztepe maçlarını Göztepe seyircisiyle oynadığımız zamanlarda yani maçın temposunun haricinde çok aşırı keyif alıyorduk. Futbolu güzel kılan Süper Lig'deki 3-5 önemli taraftar topluluklarından birisi. Hani bu maçı onlarla oynamak ayrı bir zevk olacaktı. Ama ondan mahrum kaldık. İnşallah bundan sonra ne bileyim yani önümüzdeki yıl içerisinde oynayacağımız maçlarda artık statlarımızda seyirciyle, gerçi biz Avrupa Ligi öneleme maçlarında da iki maçımızı da seyircisiz oynadık ama seyircisiz futbolun gerçekten zevki yok ama bu bir mecburiyet. Bu mücadelenin bir parçası. Bunun da gereğini yerine getirmek zorundayız.
10 kişi kaldı.
Ben gördüğüm kadarıyla da yani şeyle kıyaslıyorum. Bundesliga'daki bazı maçları falan seyrediyorum. Yani oradaki maçların aksine yani mücadelenin, birebir mücadelenin, korakor mücadelenin yoğun olduğu bir müsabaka yaşadık. Ve belki de heyecandan da bana öyle gelmiş olabilir ama 37. dakikadan sonra da bildiğiniz gibi 10 kişi oynadık. 10 kişiye rağmen ama ben takımın performansından emindim. Çünkü yani 3 haftadır 21 gündür takımla beraberim. Bütün antrenmanları izliyorum. Bütün çalışmaları izliyorum. Böylesi bir mücadele veya 10 kişi kaldıktan sonra veya geri düşsek dahi bir geri dönüş, bir maçı çevirme agresyonunun olacağından emindim. Ancak şimdi 90 gün üzerine ilk defa topla buluşuyorsunuz. Yani 90 gün maç oynamadıktan sonra o ilk maçın psikolojik baskısı veya o kadar süre